Bir numaralı Kartalbey, Jokey Tınay Adişen'le, iki numaralı Yavuzhan, Jokey Engin Yalçın'la, üç numaralı Dinçerbey, Jokey Halis Karataş'ta, dört numaralı Arslan Eray, Jokey Kadir Altınöz'le ve beş numaralı üç Bamka, Jokey Ziya Mutlu ile bu koşuya katılıyorlar. Sayın yarışseverler, Kazım Dirik koşusu, Büyük Önder Atatürk'ün kurmay başkanlarından İzmir eski valisi merhum Kazım Dirik, görevi sırasında bu kente kazandırdığı unutulmaz eserler yanında Alsancak Stadyumu ve Şirinyer Hipodromu'nun inşasına öncülük etmiş. Ayrıca Tiflis Elçiliği ve Batum Genel Valiliği de yapmıştır. Bu koşu vesilesiyle kendisini bir kez daha rahmet ve saygıyla anıyoruz. Son sekiz yüz geçiliyor. Bamka farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan Dinçerbey, bunun dışından Yavuzhan atak yapıyorlar. Son altı yüze doğru geliyoruz. Orta kulvardan Yavuzhan atak yapıyor. Bamka'nın yanına kadar geliyor. Bir boy kadar geride Dinçerbey. Son altı yüz geçiliyor. Bamka yarım boyluk liderliğini koruyor. Dış kulvardan Yavuzhan ve Dinçerbey atak yapıyorlar ve son viraj bu şekilde dönülüyor. Orta kulvardan Bamka bir boyluk liderliğini koruyor. Orta kulvardan Yavuzhan atak yapıyor. Bunun dışından Dinçerbey atak yapıyor. Son üç yüze doğru geliyoruz. Bamka'nın temposu düşüyor. Orta kulvardan Yavuzhan koşunun liderliğini alır. Hemen dışına Dinçerbey geliyor. Son iki yüze doğru geliyoruz. Orta kulvarda Yavuzhan az farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan Dinçer Bey'in gayretleri var. Son yüze doğru geliyoruz. Yarım boy kadar Yavuzhan koşunun lideri, dış kulvardan Dinçerbey atak yapıyor. Yine de yarım boy, bir boy kadar Yavuzhan koşunun lideri. Dış kulvardan Dinçerbey geliyor. Yarım boy kadar koşunun lideri Yavuzhan ve koşuyu da Yavuzhan kazanıyor. Dinçerbey ikinci, Bamka üçüncü, Kartalbey dördüncü oluyor sayın yarışseverler.